Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide.
Kesin yapım tarihi bilinmeyen ancak bin yüz yirmi dokuz yılında onarıldığı bilinen Anadolu Selçuklu mimarisinin özgün eserlerinden birisi olan Tarihi Ulu Cami, asırları bulan geçmişi, ihtişamı ve bahçesinin güzelliğiyle de dikkat çekiyor.
Tarihi Ulu Camimizin en özgü eserlerinden olan e, minaremiz e, Arapçanın kufi harfleriyle işlenmiştir. iki bin altı yılına kadar kaybolan bazı önemli bilgiler iki bin altı yılında yapılan restorasyonun ardından gün yüzüne çıkmış oldu. Bunlar da minarenin ikinci bölümünde yer alan Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve dört büyük halifenin isimleri yazılı olarak ortaya çıkmıştır. Bunlar iki bin altı yılına kadar kaybolmuş, yoktu. Fakat iki bin altı yılında yapılan restorasyondan sonra gün yüzüne çıkmış oldu.
Taştan yapılma cami birkaç yıl önce önündeki bazı evlerin kamulaştırarak yıktırılması sonucu daha güzel görünür hale geldi. Kanal elli altı T V camiyi mercek altına aldı. Bahçenin düzenlenmesinde büyük emeği geçen cami müezzin kayyumu Nezir Obut ile cemaatin görüşünü aldı. Caminin Selçuklu hükümdarlarından Muhisiddin Mahmut'un emriyle bin yüz yirmi dokuz yılında onarıldığının cami girişinde yer alan kitabeden anlaşıldığını belirten Obut şöyle dedi.
Selçuklu hükümdarlarından Muğisiddin Mahmud emriyle bin yüz yirmi dokuz yılında cami girişinde yer alan kitabeye göre e, yaptırılmış olan camimiz dokuz asırdan beri ibadete açıktır. E, dokuz asırdan beri cami, açık olan, ibadete açık olan camimizde e, mübarek Ramazan ayı vesilesiyle de e, çeşitli faaliyetler yapılmaktadır. Tabii bu faaliyetler e, dünyayı ve ülkemizi e, etkisi altına alan koronavirüs salgın hastalığı nedeniyle bu, bu e, ibadetler ve e, faaliyetler sosyal mesafe kurallarına göre yapılmaktadır. Ö-, e, camimizde öğle namazından sonra sosyal mesafe kurallarına göre e, mukabele okunmaktadır. E, bütün vakit namazlarında açık olan camimiz sadece bu yıl, yıl, e, yıl, bu yıla mahsus olarak teravih namazlarımızı evlerimizde ifa etmekteyiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi bir an önce bu salgın hastalığından bertaraf eylesin.
İnönü Mahalle Muhtarı Ali Gündüz, tarihi eser olan caminin çok güzel ve memnun olduklarını belirterek şunları kaydetti.
E, camimiz çok tarihi eser. Camimiz çok güzel. Memnunuz camimizden. Camimizin etrafı daha açılırsa daha güzel bir şey olur.
E, tüm halkı buraya e, çağırıyoruz ki güzelliği görsünler. Camimizin gö- güzelliği görsünler.
Caminin müdavimlerinden Ayaz Sabritan ve Cihat Akkoyun caminin manevi atmosferinin çok farklı olduğunu belirterek imkanları ölçüsünde bu camide namazlarını eda etmeye çalıştıklarını belirttiler.
Hepinize iyi günler diliyorum. Bu cuma günü Ramazan ayında bu mübarek topraklarda, bu mübarek ortamda Ulu Cami'de dokuz asırlık bir camimiz. Gerçekten ilimiz e, Ulu Camisi'yle, Tillos'uyla, Veysel Karani ile e, bu Ramazan ayında gerçekten başka illerden fazlasıyla turist alabilecek, yerli turist alabilecek potansiyele sahip ilimiz. Ama maalesef özellikle bu hastalıktan dolayı bu son zamanlarda hepimiz içeri kapandık. Şu anda görev icabı dışarıdayız. Bugün Ulu Cami'ye geldik. Bu güzel ortamda, bu manevi ortamda namazımızı kıldık, dualarımızı yaptık.
Şimdi biz bugün şu anda e, Siirt ilimizde Ulu Cami, dokuz yüz asırlık Ulu Camimizdeyiz. Normal zamanlarda da sürekli e, buranın müdavimlerindenim ben. E, sürekli gelip özellikle cuma namazlarını burada gelip eda ediyorum. Ama Ramazan ayında daha da yoğun bir şekilde gelip burada ibadetimi, namazımı kılmaktayım. Sebebine gelince buradaki manevi atmosferin çok farklı, doyumsuz bir manevi atmosferi vardır. Ee, gerçekten e, bir de ayrıca şunu söyleyeyim, ben çocukluğum burada geçti. Benim mahallem burası. Geçmiş dönemleri çok iyi net hatırlıyorum. Gerçekten e, buradaki herkese e, tavsiye ederim. Gelsinler. Sadece Ramazan'da değil, diğer günlerde de gelip burada ibadetlerini e, yapsınlar ve e, bu manevi atmosferi de faydalanmalarını tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum.